Evet arkadaşlar merhaba. Karlı bir günden herkese selamlar. Size bugün yeni telefon kılıflarını tanıtacağım. Birazdan hepsini tek tek anlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvılı kılıflarımız var burada. Evet, şöyle sosyal medya. Evet, kahve renkli. Evet, gördüğünüz gibi sütlü kahve herhalde. <laughs> Latte mi oluyor? Bilmiyoruz, biz o kültüre yabancıyız arkadaşlar. Evet. Evet, kar oldu. Evet. Muhti, muhteşem yağıyor arkadaşlar. Bir taraftan da kar manzaraları çok güzel. Evet.